Bugünlerde bayağı dibe vurdum. Çok kötü durumdayım. Yine içtim. Hem de çok içtim yani, az da içmedim. İşin kötüsü ilk defa eksiye düşüyorum. Yaklaşık yedi yüz, yedi yüz mü yedi yüz elli mi? Tam olarak bilmiyorum. Bakmadım karta yani. Korkudan bakamıyorum açıp. yirmi beş yirmi altı tane şişe attım. Aslında çok iyi gidiyordum. Bir hafta falan içmemiştim. Kendimi de çok iyi hissediyordum. Ne güzel ayıkmıştım. Şöyle bir hata yaptım. Ev yapımı şarap yapmıştım üzümden. O da çok yüksek alkollü oluyor. yüzde on üç, yüzde on dört gibi alkollü oluyor. Bu nasıl olmuş diye bir böyle bir tadına baktım. Olmuş mu olmamış mı diye. Bunun tadına baktım. Ondan sonra bir daha da bırakamadım. Devam ettim. Hatta hemen pişmanlık, kendimi böyle pişmanlığa sokup üzerine su çektim. Tekrardan kapattım kapağını. Bir buçuk litre yapmıştım. Bir buçuk litrelik şişede. Daha sonra tamam bu son deyip gittim bir bardak daha içtim. Yine üstüne su çektim. İçmeyeyim diye bir daha. Daha saat henüz on, on buçuk gibiydi. Tamamı bitmişti bir, bir buçuk litrenin. O bir buçuk litre de bayağı yüksek miktarda şeye denk geliyor. Çok yüksek alkollü olduğu için üç şişe biraya denk geliyor. Biranın da neredeyse üç katı daha fazla alkollü. Yani yaklaşık sekiz dokuz şişe biraya denk geliyor. O bir buçuk litrelik yüksek alkollü şarap. Daha sonra tekel bayinin açılmasını bekledim. Çünkü hesapta kitapta yoktu. Önceden olsa stoklayacağım ya. Bu sefer amaç şeydi, tamamen bırakıp kesmekti. Bıçak gibi kesmekti. En fazla bir hafta dayanabildim işte. Tekel bayi açılır açılmaz hemen gittim dört tane aldım. Sonra kendime dedim ki almayacağım, içmeyeceğim. Bunu da dedim yavaş yavaş içeceğim. O dört tane de bir buçuk saat içinde falan bitti. Daha sonra öğlen oldu. Bir arkadaş tıka basa yemek ye işe yarar demiş. Onu denedim. Normalde ben ekmek yemem. Ekmek yemeyi de sevmiyorum. Çünkü bira içtiğim için çok şişiriyor. Ekmek, hamur gibi şeyler yiyemiyorsun. Bir buçuk ekmek yedim zorla. Artık midem almayana kadar. Öğleden sonra üç gibi tekrardan bastırmaya başladı. Sıkıştırmaya başladı. Bu sefer dedim yapmayacağım, almayacağım. Gittim iki tane aldım geldim. Daha sonra bu beni iyice havaya soktu. Akşam da yaklaşınca hava da güzeldi. Sonra gittim iki tane daha aldım geldim. Böyle iki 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 derken o gün kaç tane içtiğimi bilmiyorum açıkçası. Çünkü çok sarhoştum. Yine bir sürü videolar falan izlemişim. Bunları böyle Google geçmişinden bakıyorum. Bunu her zaman yapıyorum ben çünkü hatırlamıyorsun. Bazı şeyleri falan hatırlamıyorsun. Ben oradan Google geçmişinden, YouTube geçmişinden açıp bakıyorum. Ne videolar izlemişim, kaç defa izlemişim. Hepsine bakıyorum oradan. Yine takıntılı olduğum birkaç video vardı. Beni böyle şizofrenik şeylerimi tetikleyen, sanki ben oymuşum gibi. O videoları izlemişim. üç tane video açmışım. Duygusal, biri de böyle milli duygularla alakalı, İstiklal Marşı falan işte o, o tarz şeyler. Biri işte duygusal müzik, gitarla piyano falan. Saat yediden dokuz buçuğa kadar bunları böyle hep dolaştırıp dolaştırıp bu üç videoyu şey yapmışım, izlemişim.
Sonra da saat dokuz buçukta falan uyumuşum. Daha doğrusu sızmışım çünkü nasıl uyuduğumu falan bilmiyorum. Ertesi günde bu şekilde devam ediyor zaten. Sabah kalktığında kafan güzel oluyor. Bir önceki güne dair de bir şey hatırlamıyorsun çok fazla. Bu sefer de bu kafadan çıkmamak için hızlı hızlı içmeye devam ediyorsun. Sabah kalktığımda zaten biram vardı bir sonraki gün. Bir önceki günden kalan biram vardı. Saat sanırım beş buçuk altı idi. Onu içtim. Ondan sonra biraz daha uyumuşum. Kalkıp tekrardan tekel bayi ile ev arasını dokumaya başladım. Gide gele gide gele yirmi beş yirmi altı şişeye yine gelmişiz. O kadar biraya gelmişiz. Tabi bunun çok büyük pişmanlığı var. Sanırım yedi yüz sekiz yüz lira falan param gitti. Boşu boşuna ve param da yok arkadaşlar. Benim param yok. Eksiyim yani şu an eksiye düştüm kartta. Kartın ödemesi var. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Elimdekini zaten veriyordum. Elimdeki avucumu veriyordum. Şimdi eksiye düşmeye başladım. Bunun çok kötü pişmanlığı var. Her zaman var zaten. İlk çektiğim videodan şu anki bu çektiğim videoya kadar hepsinde bunu söylüyorum ben açık açık. Engelleyemiyorsun. Bir kafaya çıktıktan sonra da artık kontrolden çıkıyorsun. Korku, denetim, kendine saygı, bütçen var mı, paran yetecek mi, gelecekte ne olacak, bu kartı nasıl ödeyeceksin? Bunların komple düşünce kontrolü senden çıkıyor. Böyle böyle zaten alkolikler sokakta kalıyor. Her şeyleri gidiyor. Bu şizofreni videosunu yapacağım. Ses kaydını çekeceğim ama inanın hiç kafam ayık değil. Bir, bir tanesini yaptım, çektim. Bir tane şizofren ses kaydı çektim. Dinledim, beğenmedim. Bir sürü şeyi anlatmamışım. Birçok anlatmadığım çok önemli şeyler var. Bu yüzden de kağıda notlar alacağım. O kağıdı elime alıp o konuları atlamadan hepsini tek tek vermek istediğim örnekler, ben kendim neler yaşıyorum, çevremde neleri görüyorum. Bunun hepsini tek tek anlatmak istiyorum. O yüzden hepsini şöyle güzel bir kağıda yazayım önce. Aklıma gelsin. Sonradan bunu anlatmadım, bu önemliydi veya önemli bir şeyi atlamak istemiyorum. Yavaş yavaş sona doğru geldim yani. Bir haftadır falan iyiydim, çok güzel ayıktım. Ama evdesin, sürekli boşluktasın. Alkolik olduğun için çalışamıyorsun zaten. Şimdi düşünsenize ben bugün bu kafayla araba sürmek zorunda olduğumu düşün bir şirkete girdiğimde. Veya bu şekilde bu kafadayken müşterilerle konuştuğunu falan hayal et. Kimse çalıştırmaz. Zaten ben kendime de söylüyorum yani. Ben kendimden utanırım. Yavaş yavaş sanki mücadeleyi kaybedeceğim gibi geliyor. Hiçbir şey düzelmiyor. Her şey çok daha kötüye gidiyor. Ve düzelecek gibi de durmuyor gerçekten. Eski bir tane arkadaşımı gördüm. Bayağı uzun zamandır konuşmuyorduk. O da böyle alkolizm sınırında. Yani her gün en kötü içtiği iki üç duble veya dört duble viski, rakı, vodka. En az içtiği bu. Aralıksız içer o da, her gün içer. Bayağı zengin olmuş. İşleri falan çok iyi. Eğer denk gelirsek ona söyleyeceğim. O da benim halimden anlar. Bir de eskiden beni tanıdığı için, kendi de alkolik olduğu için biraz evden uzaklaşmak, bu alkolden uzaklaşmak adına bana bir süre iş versin veya para vermesi de çok önemli değil. Karın tokluğuna yani sırf gidip geleceğim. Bize size zengin alkoliklerin ve madde bağımlıların hayatlarını da çekeyim.
Çünkü ben çok zengin insan gördüm. Çok zengin insanla oturdum kalktım. Onların durumu senden benden çok daha kötü. Bizde yok. beş yüz liraya üzülüyoruz. bin liraya üzülüyoruz. Yine de az para değil. Ben bir ara hesapladım. Böyle biraz da kendimi utandırmak için, ne yaptığımı görmek için. Defterde en son baktığımda kaç bira almışım, ne kadar ödemişim. Bütün hepsini topladım. yirmi yirmi iki bin lira falan paraydı. O da zamanında, sanırım iki sene önce. yirmi iki bin lira falan para harcamışım. Eskiden biraz daha durumlar iyiydi. Hem benim elimde para vardı hem de her şey bu kadar pahalı değildi. Biramı içiyordum. Öğlen yemeğimi dışarıdan söylüyordum. Ondan sonra bitiş olarak gidiyordum, kokoreç yiyordum. Dondurmamı, tatlımı yiyordum. Tekrardan dönüyordum. O zamanlar çok fazla harcıyordum. Şimdi en azından biraya harcıyorum. Başka bir şeye harcamıyorum. Ama bunu yapmamam lazım. Kendimi frenlemem lazım. Bunun için de her şeyi yapacağım. Böyle giderse mücadeleyi kazanma ihtimalim yok. Ya öleceğim ya da sokakta kalacağım. Boğazına kadar borca batmış bir şekilde. Bunu hiç yaşamak istemiyorum. Bunu yaşamaktan çok korkuyorum. Bu çektiğim ses kayıtları, videolar falan çok iyi geliyor bana. En azından kendi kendimle dertleşiyorum. Siz de benim bir nevi dert ortağım oldunuz. Ama hepimizin durumu böyle. Hepimiz çok zor durumdayız. En azından ben evli değilim. Evli olsam, çocuklarım olsa ne yapacaktım mesela? İyi ki evlilik yoluna girmemişim. Ve bu saatten sonra da hiçbir şekilde girmeyi de düşünmüyorum. Çünkü ben ömür boyu alkolik olacağım kesin artık. Sanırım üç tane daha video çekeceğim. Birisi en önemlisi olan şizofreni. İkincisi zengin alkolikler. Böyle ayda yüz bin falan harcayan insanlar. İçkiye para veren insanlar. Onların hayatlarını anlatacağım. Bir de alkol içtikten sonra gelen cesaret. Hani alkollüyken insan kendini ilah zanneder ya, iki bira içtim ilah oldu derler ya. O cesaret, o yaşadığım şeyler ve çevremde gördüğüm şeyleri anlatacağım. Bu üçünü de çektikten sonra geriye aklıma bir şey gelirse onları da anlatacağım. Umarım bırakırım. Bir daha böyle ses kayıtları çekmek zorunda kalmam. Umarım hepimiz bırakırız. Hepimizin tek istediği şey bu zaten. Biliyorum bunu size söylüyorum ama benim kendime hayrım yok. Onu da biliyorum. Alkol içmeyin. Alkolden uzak durun. Tek dileğim, tek umudum bu.